Aga Roblox'ta da yeni oyun kalmadı ya. Abi bu ne, hiçbir oyun sarmıyor. Bu oyunu oynamam gerek. Abi. Lan ne oluyor? Oy. Abi profesyonel oyun, bir dakika. O yapı nasıl yapıyorlar? Yapı nasıl yapıyorlar? Oy, ben bu oyunu oynarım, bir şey diyeyim mi? Ben bu oyunu oynarım. Abi çok profesyonel oyun. Oğlum nasıl yapıyorlar? Q ve Q. Ne oldu lan? Q mu? Evet, Q. Abi bak. Ben Fortnite'da çok iyi yapı yaparım ama. Ama Fortnite'da bu kadar yavaş koşmuyoruz. Gel bakayım. Neredesiniz? Neredesiniz? Bak şimdi bak, Railgun'ı bir alıyorsun, tamam mı? Lan ne oluyor oğlum? Yani Railgun'ı bir alıyorsun, tamam mı? Oy! Abi. Ben bu oyunda çok iyiyim. Ben bu oyunda... Abi ama bak Fortnite'da Q ile duvar çekiyorsun ya. Duvar çekme tuşunu niye şey yaparsın? Biri Q için oğlum. Bu nasıl bir keybind ya? Böyle bir keybind yok yani. Bak ne yapacağım biliyor musun? Oy. Oy. O. Ne ben? Abi bu arada adamlar hile. Çünkü yani başka ihtimal yok, ben çok iyi oynuyorum. Nerede? Bak adam yok, bak adam yok. Adamlar nerede abi? Abi yok. Yok abi ben. Oy tamam. Abi iyi de bak yemin ederim yani. Şu iki falan yapmayın şu yapı yerini ya. Bir de bu oyun aslında iç kamerada oynayacağım ya. İç kameraya alınıyor mu? Hadi. Aa dur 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 dur. Sniper'ımı alıyorum. Abi o birazcık yani şanssızlık diyelim. Şimdi alacağım herkesi. Neredesiniz lan? Neredesiniz? Neredesiniz? Baba. Headshot. Boom headshot. Boom headshot. Boom headshot. Boom headshot. Boom headshot. Öl artık lan. Öl. Oğlum bu ne? Sensitivity niye bu kadar düşük? Boom headshot. Boom headshot. Boom headshot havada alırım. Boom headshot. Boom. Abi bak yemin İşte bu yüzden oynamayacaksın ya. Aa.
Neredesiniz lan? Neredesiniz? Oğlum adam yok yalnız. Ben şunu bir yıkayayım. Tüm binalar yıkılıyor. Oba. Nasıl vuramadım ben onu ya? Hop. Kolay. Oba. Oğlum ne yaşanıyor? Aa, öldü. Yazık oldu abi. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bence <laughs> eğlenceli ve saçma bir video oldu ama eğlenceli bir video oldu en azından. Daha çok bu tarz böyle videoların devamını istiyorsanız ve beni desteklemek istiyorsanız kanala abone olup like atmanız yani beni gerçekten çok mutlu eder ve ayrıca çok büyük de destekler. Zaten yeni kanal açtım, bilmiyorsanız. Yeni kanalımı da büyütmeye çalışıyorum. Eski kanalımı algoritması bozuk olduğu için bıraktım. Yeni kanalda bana destek vermeniz, yani verirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Evet. Kendinize o zaman çok iyi bakın. Hoşça kalın.